Chester, neden bana şu hipnotize edici göz buluşunu göstermiyorsun dostum?
Çünkü eğer ona doğrudan bakacak olursan tamamen benim kontrolüm altına girersin.
Demir irademe rağmen. Ah, işte bundan hiç emin değilim.
İşte bir inançsız ha. İzle bakalım dostum.
Ah. Ah, Chester! Chester, bir şeyler yap dostum.
Ha tamam, sorun değil. Güzel çocuk. Biz senin dostunuz. Aferin, usludur bakalım. Gördün mü Pierce? Hipnotize edici göz buluşum işe yarıyor. Pierce?
Buradan manzara çok daha iyi görünüyor.
Uslu çocuk.
İşte köpekçik, soğuk bir içeceği hak ettin. Ha, al. Oo! Aa, üzgünüm dostum.
Aa, sanırım haberler kötü.
Ne oldu?
Seni uyarmalıydım. Su hipnoz etkisini ortadan kaldırıyor. Aferin sana uslu köpek.
Paçayı ucuz kurtardık.
Küçük dostumuza içecek güzel bir şeyler getirsen iyi olacak.
Küçük Mega Beyin bu sefer gerçekten iyi bir iş başarmış. Bunun gibi bir buluş insanlığın yararı için kullanılmalı. Özellikle de bu adamın adı 3. Pierce Thorndyke'sa.
Siz bu akşamki dansta Gençlik Kulübü'nün krallığı için kime oy vereceksiniz?
Ben her zamanki gibi Troy'a oy vereceğim.
Ben bu sefer başka birinin bu zevki yaşamasını isterdim.
Kim mesela?
Kim olursa.
Oh, oh. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Pierce, nasılsın?
Tam zamanında geldin. Biz de Gençlik Kulübü'nün müthiş kralını seçmeye çalışıyorduk.
Gerçekten mi? Sakın söylemeyin.
Bize neler oluyor böyle? Artık uyanalım ve manolyaların kokusunu hissedelim. Gençlik Kulübü'ne en iyi kral olacak kişi burada işte.
Kesinlikle öyle.
Hepimizin yakından tanıdığı Radley.
Radley mi?
Evet. Evet.
Bakın bu bence hiç iyi olmaz yani. Sanırım Vic bu iş için benden daha uygun.
Evet, Radley haklı. Bu işi yapacak kişi özverili, cömert ve kendini diğerlerine adayacak biri olmalı arkadaşlar.
Evet, bence de sen bu tarife tıpatıp uyuyorsun.
Ben kendimden bahsediyordum zaten şu an.
Sen mi? Kulübün kralı mı?
<laughs> Aa, demek öyle. Son gülenin kim olacağını göreceğiz. Şu elimde tuttuğum parlak şeye bir bakar mısınız? Güzel. Şimdi söylediklerimi tekrar edin. Seni seviyoruz Pierce.
Seni seviyoruz Pierce.
Yalnızca sana hizmet etmek için yaşıyoruz.
Yalnızca sana hizmet etmek için yaşıyoruz.
Bu akşamki dansta seni kulübün kralı yapacağız dostum.
Bu akşamki dansta seni kulübün kralı yapacağız dostum.
Biraz daha üzüm sultanım.
Bir dahaki sefere istemeden getir lütfen. Bu arada bana yedirir misin lütfen?
Tabii efendim.
Şu istediğim dondurma nerede kaldı söyler misiniz?
Onu Pierce'a ben götüreceğim. O benim dostum.
Geri çekil bakalım. O benim dostum. Ona ben götüreceğim.
Bırak şunu. Hayır, Ben götüreceğim.
Dedim. Bırak, hey, bırak dedim.
Tartışmayı keser misiniz lütfen? Hemen dondurmamı istiyorum. Bu uşaklara hizmet nasıl yapılırmış göstereceğim. Kendime gençlik kulübündeki spor mağazasından bir şeyler almayı o kadar çok seviyorum ki. Pekala millet, bu kadar yeter.
Emredersin Pierce.
Hemen Pierce. Nasıl istersen Pierce.
Ha, ne utanç verici bir şey, görünüşe bakılırsa cüzdanımı evde unutmuşum. Ha, teşekkür ederim ama sadece birine ihtiyacım var. Acaba biri şu baş belasıyla ilgilenebilir mi?
Aa, aa!
Çok üzgünüz Pierce.
Özür dileriz Pierce. Kusura bakma, cidden kendini acıttık.
Lütfen bizi bağışla, affedersin.
Affet bizi.
Çok üzgünüz.
Lütfen Pierce.
Ah, gidin buradan ve uçurtma uçurun hadi.
İzin ver de bunu ben halledeyim Radley. Pierce, gidin uçurtma uçurun derken yalnızca bana bakıyordu.
Asla. Kesinlikle bana bakıyordu.
Pierce benim de arkadaşım. Uçurtmayı uçurmak istiyorum.
O benim bir numaralı kahramanım. Onu ben uçurmalıyım dostum.
Şunu keser misiniz lütfen? Ben gerçekten uçurtma uçurun demek istememiştim. Şimdi ver şu şeyi bana hadi.
Oh, oh, imdat! İmdat! Ah! İmdat! Şuraya bakın. Meğer aziz dostumuz kendini uçurmaktan bahsediyormuş. Ne müthiş biri değil mi?
Kesinlikle öyle biri. Ama ona yardım etmeliyiz.
Aa! Yardım edin! Kralınıza yardım edin! Oh! Olamaz! Yırtılıyor! İmdat!
Hayır, şuna bakın, düşüyor.
Bu küçük ve hassas kalbim zavallı Pierce'ın acı çektiğini görmeye asla dayanamaz.
Aranızda Pierce'ı neden bu kadar sevdiğimizi bilen biri var mı?
Bence bu soru başlı başına mantıksız bir soru. Pierce'ı çok seviyoruz çünkü o şey...
Merak etmeyin, yere indiğinde bunun sebebini söyleyeceğinden eminim.
Aa! Olamaz! Ah! Hayır! Olamaz! Aa! Ah! Aa!
Bu taraftan.
Hayır, bu taraftan.
Aa! Oh! Aa! Aa! Oh! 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 Oh!
Üzgünüm efendim. Bu sizinkinden çok benim canımı yakıyor.
Emin misin? Ah! Teşekkür ederim.
En azından bunu yapabilirim. Kahramanım Pierce için bir kremalı ve buzlu soda. Ve benim hesabıma ekle lütfen.
Teşekkür ederim Troy. Şimdi çekilebilirsin.
İşte Pierce. İstediğin şeyi getirdim dostum. Bu kara defterde Beverly Hills'teki tüm piliçlerin telefonu var.
Aferin.
Hepsi.
İyi iştir Radley. Sana gerçekten minnettarım dostum.
Senin gibi mükemmel bir züppe için elimden gelen her şeyi yapmaya razıyım.
Teşekkür ederim. Hep böyle devam etmeni istiyorum. Bakalım burada kimlerin adı varmış. Aha, işte istediğim kız bu.
Pekala, tabii. Celeste benim bir numaralı kızımdır. O tam bir piliçtir. Onu senin için hemen arayacağım, merak etme.
Hipnotizma mükemmel bir bilim. Sanırım hayatımın geri kalanını bu iş için yapılacak çalışmalara adayacağım. Demek Celeste sensin ha?
Demek sen de Pierce'sın. Dur bir dakika. Biz seninle Bol Paralılar Diskosu'nda tanışmıştık.
Ve o günden beri rüyalarını süslüyordum, öyle değil mi?
Kabuslarımı demek istedin herhalde. O zaman da bir budalaydın, şimdi de bir budalasın.
Lütfen sesini yükseltme, olay çıkartıyorsun.
Radley senin gibi ukala bir mutantla vaktimi harcamaya nasıl cesaret edebilir?
Bekle Celeste, gitme dur. Bak sana göstereceğim bir şey var.
Neymiş? Yeni keşfettiğim mükemmel özelliklerin mi?
Hayır, bu. İşte.
Aa, birden çok tuhaf hissetmeye başladım.
Artık benim kontrolüm altındasın.
Senin kontrolündeyim.
Cazibeme dayanamıyorsun.
Cazibene dayanamıyorum.
Ben şimdiye kadar tanıdığın en etkileyici erkeğim. Hapşı!
Sen şimdiye kadar tanıdığım en etkileyici erkeksin. Hapşı! Lütfen sevgilim, gitmek zorunda mısın?
Kısa bir süre için hayatım. Kendini bana adayan müritlerim Gençlik Kulübü Parkı'nda benim için bir piknik düzenliyor.
Ben de olsam öyle yapardım.
Aa, bak sana ne diyeceğim. Acaba yeni başlayan bu aşkımızı bir öpücükle pekiştirsek nasıl olur? Hı?
Ah evet, evet, ah evet.
Aha, bu da neydi böyle?
Ah, ah, ne mükemmel bir öpücüsün böyle. Sanki cennetin kapıları açıldı.
O bir gök gürlemesiydi. Gök gürlemesi de yağmur demektir. Sadık müritlerim ıslanırlarsa hipnotizmanın etkisinden kurtulacaklar.
Kötü bir şey mi var Pierce sevgilim?
Aa, yo, yo, hayır hayır, sen burada bekle. Ben birazdan dönerim.
Umarım Pierce tahtını beğenir.
Eğer beğenmezse ona yenisini yaparız. Ha? Umarım kahramanımız Pierce gelir. Sosisli sandviçi çok sever çünkü.
Pierce ve sosisliler ayrılmaz iki dost gibidir.
Aa, hayır. Yağmur yağmaya başladı.
Olamaz. Acele edin. Şemsiyenin altına girin çabuk.
Acele edin arkadaşlar, kahramanımız bizi çağırıyor.
Herkes hala hipnotizm altında mı? Yani herkes iyi mi acaba? Çocuklar iyi misiniz?
Evet, çok iyi.
Tabii tabii, harikayız, merak etmeyin.
Harikayız.
Çok iyiyiz. Onları burada yağmurdan uzak tutsam iyi olacak. Buldum. Onlara geri dönünceye kadar yapacak bir şeyler vereceğim. Pekala arkadaşlar. Benim için yapmanız gereken çok önemli şeyler var, tamam mı?
Her şeyi yaparız.
Her şeyi yaparız.
Her şeyi yaparız.
Lark ve Blaze, benim 27 elbisemin ve 212 spor ceketimin üstündeki tüylenmiş kısımları temizleyin.
Ah tanrım, yünleri toplamaya bayılırım.
Pierce bize karşı ne kadar da iyisin.
Chanel, sen kırışık çoraplarımı ütüle. Radley, sen de onları bir daha ütüle.
İnanılmaz bir fikir.
Ah, buna bayıldım.
Peki ben Pierce, senin için ben ne yapabilirim?
Aa evet Troy, sen benim yerime antrenman yap. Haftalardır antrenman yapmıyorum canım.
Emredersiniz. 1, 2, 3, 4.
Ah, üzgünüm hayatım. Arkadaşlarımın rehberliğime ihtiyaçları var da bensiz hiçbir şey yapamaz onlar.
Nasıl hissettiklerini anlıyorum.
Pekala, nerede kalmıştık? Hatırladığım kadarıyla seni öpüyordum, değil mi?
Ah, olamaz. Yine mi kesinti? Sana ne zaman tamamen sahip olacağım?
Korkmana gerek yok hayatım. Söz veriyorum, hiçbir şey aramıza giremeyecek.
Merhaba Pierce.
Anne?
Bu öğlen yapılması gereken bazı ayak işleri var. Bu yüzden sen geldiğinde ben evde olmayacağım.
Tamam anne, yağmurda kullanırken dikkat et.
Yağmur 10 dakika önce bitti hayatım. Aslında hava güneşli olduğu için arkadaşlarını yüzme havuzuna davet ettim. Güzel bir fikir değil mi?
Aa, çok iyi yapmışsın anne. Yüzme havuzu mu? Aa, olamaz. Islanacaklar.
Olamaz. Ah.
Oy.
Tanrı'ya şükür. Tam zamanında yetiştim.
Neler oluyor Pierce? Neden yüzmemizi istemiyorsun?
Çünkü havuzdaki su çok kirli de ondan. Şimdi neden beşinizde? Beşiniz? Radley'e ne oldu?
Radley'nin tam bir isyancı olduğunu söylemeliyim. Herkes yüzmek istiyordu ama o banyo yapmaya karar verdi birden.
Banyo mu? Hayır, olamaz. Ah.
Tanrım, biraz suya girip stres atmak iyi gelecektir. Oh. Acaba Pierce lastik ördeğini nerede saklıyor? Hı?
Hayır Radley, o sudan uzak dur. İşte döndüm tatlım, geldim.
Umarım bu sefer her şey yolunda gider.
Bütün bu kesintiler geçmişte kaldı. Şu andan itibaren aramıza hiçbir şey giremeyecek.
Ah, sen nasıl istersen bir tanem.
Evet, bekliyorum.
Ha? Ah, artık bekleyişin son bulacak.
Ve tabii sen de.
Evet, tadı hiç de fena değil. Pekala millet, şimdi dinleyin beni. Kime oy vereceksiniz söyleyin.
Pierce! Pierce! Pierce!
Herkesin aklını başına toplayıp kulüp krallığı için bir numaralı adamımız Pierce'a oy verdiğini görmek istiyorum. Evet, hadi.
Ah, seçildikten sonra zaferimi Periye sodasıyla kutlayacağım. Sanırım onu şimdi patlatmalıyım ama biraz da hava alayım. Olamaz, olamaz. Hayır, olamaz. İnanmıyorum.
Tanrı aşkına neler oldu böyle?
Şimdi hatırladım. Pierce bizi hipnotize etti. Pierce, yaptıklarından utanmalısın.
Tanrım, sen tam bir aptalsın.
Ne çabuk değiştiniz böyle. Pekala. Şimdi dediklerimi yapın. Hadi, hala benim kontrolümdesiniz.
Evet, sen de. Ben de benim hipnotizma oyuncağıma ne oldu diyordum.
Aa, aa! Oh.
Kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Biliyor musun Pierce? Bazen tam bir budala gibi davranıyorsun.
Evet. Ben tam bir budalayım zaten. Her emrine itaat edeceğim Chester.
Pekala millet. Bence Pierce'ı bir süreliğine her çeşit ayak işleriyle meşgul etmek zorundayız, değil mi?
Evet, kesinlikle doğru.
Bunu hak etti. Bunu çoktan hak etti zaten.
Evet.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Doğru. Ta ki yağmur yağıncaya kadar, değil mi çocuklar? <laughs>